Evet arkadaşlar merhaba. Bursa Otopazarı'ndan hayırlı günler, hayırlı pazarlar diliyorum herkese. Bu hafta da yine sizlerle birlikte otopazarındayız. Araç piyasasını bir yakından bir takip edelim sizlerle birlikte. Evet. 451.000 TL 2016 Clio 118.000 kilometrede. Evet, iletişim numarası da burada.
Bütün büyük parçalar değişmiş. Onu da söyle.
Söyleyeceğiz şimdi. Ne var boya değişen abi?
Kaput değişmiş.
Evet.
Benden önceki alıcısı bir kazaya karışmış, bir kaza olmuş. Serviste kaput değişmiş. Ama araba ustaların dediği bu 100 bin kilometre hiç masraf yapmadan götürebilirsin. Bilmiyorum.
Evet. Hasar kaydı ne gözüküyor?
Var, hasar kaydı var.
Ağır mı?
Ağır değil. Normalde 4900 liralık bir hasar var ama servisle sigorta şirketi arasındaki gönül ilişkisinden dolayı o yukarı çıkmış. Mahkeme kararları var.
Evet abi. Bu şekilde aracı düşünenler araç sahibini arayabilirler. Abi hayırlı işler dileyelim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim. Kolay gelsin sana da.
Hadi kolay gelsin. Şimdi Bursa Otopazarı'nda yağmurlu bir hava gün. Evet, bir Bursa araç piyasasını bir takip edelim. Burada bir Lada var. 2006 model 129.000 TL yazmış bu Lada'ya. Yine bu şekilde bir Ford Coronet var. Bu araca 299.000 TL yazmış. 2010 model 163.000 kilometrede. Cep numarası 544 866 74 39 araç sahibi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, Bursa Otopazarı'ndan yayınımıza devam ediyoruz. Bizleri YouTube'dan, Instagram'dan takip edin lütfen. Abone olmayı unutmayın. Bu hafta Bursa Otopazarı sakin, yağışlı. Yine bir Siena var bir tane. Bu Siena'ya araç sahibi 157.000 TL yazmış. 99 model 1.4 241.000 kilometrede. Cep numarası 537 980. Evet. Üst, arka tarafı gözükmüyor. Cep numarasının devamını göremedim. Araç bu şekilde. Yeni Doblo var. Bu Doblo'ya araç sahibi ne istiyor? Bir bakalım.
Doblo 1.6 6 vites Multijet 2011 model 364.000 kilometrede, fiyat 254.000 TL. Evet, bu şekilde. Buradan bu şekilde bu araca bakalım. Dacia Volkswagen var. Bu araçtan başlayalım arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Instagram'dan takip edin. Tom Alsat. Bu hafta Bursa Otopazarı'nda yayındayız. Bu aracı araç sahibi ne istiyor arkadaşlar? 455.000 TL. 2011 model. Kilometre 67.000'de. Hatasız yazıyor araç sahibi. Bu şekilde araç. Yan tarafta Dacia'ya bakalım. Bu araca 435.000 TL yazmış araç sahibi. 2018 model, kilometre 144.000'de. Evet, aracın iletişim numarası 533 507 0688. Evet arkadaşlar. Araç bu şekilde. Yan tarafta yine bir Albea var. Bu Albea'ya bakalım. Albea 255.000 TL yazmış. 2009 model 1.3 Multijet 143.000 kilometrede, değişen yok yazmış. 4-5 parça boya yazıyor. Yanlış anlamadıysam. Eksper bilgileri bu şekilde.
Evet, yan tarafta bir Linea var. Linea'ya yayın alalım. Yeni kasa Linea. Evet arkadaşlar, 239.500 yazmış. 2014 model 1.3 Multijet. Muayenesi yeni yazıyor. Hidrolik direksiyon, ABS, 4 cam otomatik, full paket yazmış. Kilometre 348.000'de. Uzun yolda yapıldı yazılmış. İletişim numarası bu şekilde arkadaşlar. Düşünenler olursa araç sahibini arayabilir. Evet, yine burada Maria var. Kaç model sanırım, bir bakalım birlikte. Bu araca 170.000 TL yazmış araç sahibi. 2000 model, 275.000 kilometrede. İletişim numarası da bu şekilde arkadaşlar. Düşünenler olursa bu Maria'ya da bakabilir. Arkadaşlar, arzu ettiğiniz araç model olursa yazın. İleriki haftalarda olur. Bu hafta olabilir. Sizler için bakalım araçlara. Şimdi bu araca ne diyor? Chevrolet. Bu araca da bir bakalım fiyat bilgilerine. 239.000 TL yazmış araç sahibi. Chevrolet Lacetti 1.6 SV benzinli LPG'li. Evet, düşünen olursa araç sahibi, araç bilgileri bu şekilde. Evet, Bursa Otopazarı'ndan tüm dostlara saygılar, sevgiler arkadaşlar. Sayfamızı beğenmeyi unutmayın. YouTube'dan, Instagram'dan bizleri takip edin, abone olun. Evet, bu araca 2001 model 188.000 yazmış araç sahibi, 1.3 190.000 kilometrede LPG'li. Araç bu şekilde arkadaşlar. Yan tarafta yine aynı kasa var.
Bu araca araç sahibi 208.000 TL yazmış. 2002 model 1.3 klimalı, kilometre 224.000'de. Evet arkadaşlar, bu şekilde yayınımıza devam ediyoruz. Bursa'da yağışlı bir hava var. Otopazarı oldukça sakin. Evet, bu araç Ford. Bu araca ne istiyor araç sahibi? Bakalım, önce inceleyelim dıştan. 225.000 TL yazmış araç sahibi. 2004 model Fiesta 1.4 konfor paket, kilometre 199.000'de. Araç sahibi takas olur yazmış arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bursa Otopazarı'nda yayınımıza burada son vereceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. YouTube, Instagram'dan. Bursa araç piyasası bu şekilde arkadaşlar.
150 milyar alırım.
Evet, burada birkaç araba daha gösterelim. Otomatik vites Nissan. Bu araç sahibi işaret yaptı benim aracımı da çekin diye. O yüzden 2017 model 487.000 TL yazmış araç sahibi. Otomatik 55.000 kilometrede 1.2 benzinli, LPG yoktur. Evet arkadaşlar, burada yine aynı araç sahibi sanırım. Bu araca 360.000 TL istiyor. Araç bilgileri bu şekilde. 2012 model.
Evet. Eczacı Oto var. Burada bu araca 2012 model. Bu araca ne istemiş fiyat olarak? Fiyat yazmamış arkadaşlar. Pardon, 365.000 TL yazmış bu araca. 2012 model 181.000 kilometrede. Arkadaşlar kalın sağlıcakla. Bursa Otopazarı'ndan saygılar, sevgiler, hayırlı pazarlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.